Merhaba arkadaşlar, Ünal Yapım olarak yeni bir Overwatch videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde en sevdiğiniz karakter Genji ile oynayacağım. Bayağıdır oynamıyordum. Bakalım zevkli olacak mı? Şöyle eğer yenersek emote hareketimle zevkli bir hareket e, yapmış olabilirim, gösteriş gibi. Bizim buraya sürekli ateş ediyorlar. Bu iş yaş. Buradan hızlı bir şekilde kaçmam gerekecek.
Capture objective A.
<laughs> Lan can alıp gitmeni seveyim lan. Ne güzel hareketler yapıyor. Kaç kaç kaç. Adamı aldılar. Yemin ediyorum yamyam gibi yediler. Uuu, ben de ölüyordum. Kaç kaç kaç. Şurada health kit'i. Health kit'i. Heh, şurada. Ulan bir an cortladım. Unuttum yerini. Bizimkiler ne yapıyor hadi. Ulan Zarya gelmiş gide gide ya. Bizim şu healer'ı öldürmem lazım. Bir suikast düzenleyeyim şunu. Ne oluyor lan? <laughs> Ulan kaç kişi gelmişsiniz toplanıp. Healer'ı da öldüremedik bu arada. Kötü oldu. Kılıcı bir açsaydım uf efsane. Bunların hepsini deşerdim. Tornjörp öldürmüşler zaten, diğerleri vuramıyordu. Kim kime dragon atıyor? Terbiyesizler. Aa, burada makinesi var. Beni biriniz ellesin ya. Ben şimdi gidip onları bir güzel keserim abiciğim. Ama arkadan gitmek en güzel olur. Diğeri nerede? Şuna karşı gitsem mi ki acaba ya? Çok ezik kalırım ama. <laughs> Baba bak geliyor. Oğlum sen ne hızlı geliyorsun lan. Suikast. Yes bebeğim yes. Çok iyi oldu. Hadi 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 hadi. Got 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 got. Güzel hareketler, güzel hareketler. Ulan, lan elimi öldürecektim.
Kaç kaç kaç. Lan buradan vurulur muyum ki? Oo, oo, efsane kaçışlar. Efsane kaçışlar. Health'e ihtiyacım var. Oh çok iyi şıkırt.
Огонь по готовности!
Kaç kaç kaç. La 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 çık oraya. Oğlum biz niye buraya çıkamadık lan? Arkadan suikast istiyorlar. Q'm açıldı, açılacak. Zarya sen hariç herkes geleydi ya. Helal be, helal be kardeşim ya. Var ya ne güzel korudunuz öyle ya. Bak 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 bak, healer'larına suikast düzenleyeceğim. Lan kimse kalmadı mı burada? Hay şansımı yiyeyim ya. Var ya efsane ya. Açtığım yeri seveyim ben ya. Allah'ım ben bir vursam ölüyormuş, ölüyormuş. <laughs> Healer'ı çok iyi kapakladım ha. Allah'tan team çok iyi oynuyor ha. Senin tuzağını yerim, tuzağını. Vur la vur, azıcık daha vuraydın.
Helden sterben nicht.
Ne oluyor? <laughs> Makine kurmuşlar. Çok kötü oldu. <laughs> Ulan healer'ları son dakika ne canlandırdılar. Neyse işte ise harcadı adam şeyini. Ben de bu ara zıplamadan oynuyorum lan. E'yi kullansam herifi var ya efsane öldürmüştüm ha. Hiç aklıma da gelmedi. Böyle ani heyecanlarda bu adamların nedense karakter güçlerini düzgün kullanamıyorum. Lan bir yerden şey geliyor.
Огонь по готовности!
Oo, çok shit. Korsan beni vurdu. Korsan beni vurdu. <laughs> Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Ben de hep yerlerden gidiyorum. Şöyle azıcık zıplasam hoplasam herifin kafası karışacak. Shift'i acaba kullanmış mıydım? Ulan E'yi niye yine kullanmadım? Bak yine E'yi kullanmadım. <laughs> Kaçın gençler, Fire Art geliyor. Dur dur dur, ben onu görürüm şimdi. Biri patlattı.
Suikast Mehmet. Allah oğlum nasıl vurdular lan? <laughs> Suikaste gidiyordum tam da. Ulan boşa kullandırttı adamlar ya. O görmüş zaten beni. Canım da az mıydı ki, hiç bakmadım ha. Adamı değiştirebilirim. üç dakika kırk iki saniye. üç dakika kaldığı anda değiştireceğim. Öldüm ama makinasını patlattım işte ise. Gerçi iki saniyede adam makine kuruyor. Dur abi ben karakteri değiştiriyorum. Reaper oluyorum. Çünkü e, bu el birazcık onunla sağlam gitmem lazım. Genji ile oynadık yani ilk başta sonuçta ama e, ilerisi gelmiyor yani. İlerisini getiremiyorum. Ya o karakterle getiremiyorum. Belki siz olsanız yaparsınız ama ben yapamadım açıkçası. O yüzden değiştirmek zorundayım. Benim can çok fena, can çok fena. Süpersin, süpersin abi.
Helden sterben nicht.
Ne oluyor ya? Çok az canı vardı ya. Vurun lan. Helal, helal, helal. Yürü, yürü, yürü. Baba, baba iyi, on numara. Ulan bu mu beni öldürmüş? Ben arkadan biri geldi vurdu zannettim lan. İlerlettiler. dört nokta üç, üç nokta on beş metre. Hadi lan üç metre. Hadi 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 hadi. Acaba onlardan bizden mi Fahrenheit? İşte buralar şüphelendiriyor. Biz üstte ışınlanalım, kendimizi garantiye alak. Makinenin sesi çok yakın geliyor lan. Abo bizimkiler mahvolmuş oğlum. Dur dur birazcık daha bekleyip öyle gideceğim. Ha, health kitini çalmışlar. Ulan bir Q açılsa var ya efsane oynarım ha. Dur Reinhardt buraya geri döner. Vururuz onu şimdi şurada. Da öldü herhalde. Aynen ölmüş. Okçumuz öldürmüş. Aynen. Koş şimdi koş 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 koş. Şimdi bak bunların arkalarından geçeceğim böyle. Tamam bu adam öldür. Aa, çok kötü, Reinhardt beni aldı. Hadi lan ilerletin azıcık. Bizimkiler orada solda duruyor. Eğleniyorlar yemin ediyorum ha, şuna bak. Reinhardt'ı çok güzel öldürebilirdim de. Shift'e herhalde kullandım. Q da açıldı. Of şimdi var efsane hareketler. Arkalarına bir zıplayacağım. Q'ya bir basacağım. Takır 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 takır. Makine varmış lan orada. Aa makineyi kırdılar. Çok çok iyi, çok çok iyi. Hadi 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 hadi. Tamam ben arkalarına iniyorum.
Of. Of. Var ya çok çok fena oldu. Çok çok fena. Bunun da bu yeteneğini açacağı tuttu. Ay tüküreyim ya. Saniye farkı ya, böyle bir şey olamaz var ya. Saniye farkıyla yenileceğiz. Yok böyle bir olay ya. Saniye farkı abicim ya. Hadi lan hadi, hepimiz oradayız. Abicim daha ne yapayım ya? Şuna bak ya. Daha ne yapayım yani şu elde ya. Bir bak ya. Tek başıma herkese karşı ben oynuyordum. Yenildik. Şu el yani yapabileceğimin en büyük e, fazlasını yaptım. Ki göreceğiz yani, birazdan çıkarım. Burada çıkmam da. Fire Harden falan olsa çıkardım. Healer'lar mükemmel ya adamlar. Çatır çutur doğurdu. Bizdeki healer mı vardı? Ne var? Bizde healer bile yoktu. Herkes atağa yönelmiş.
Till Valhalla.
Şu ara var ya, canlandırmasaydı herkesi öldürebilirdi. Bak bak, ben de orada keko gibi ölüyorum. Sol tarafta. <laughs> Ulan çok kötü oldu. Ulan beni bile çıkartmamışlar. Şuna bak ya. Bu kadar iyi oynadığım halde.
It's nice to be
Kill damage'i ben alırdım da demek ki bu kadın aldı benim, benden sonra. Veriyorum lan, al dokuz ol. Sinirlerim bozuldu ya. Neyse, bundan sonrakinde sağlam oynayacağım. Evet, bu bölümde bekleyelim. Daha deminki el çok kötü geçtikten sonra bu el inşallah düzgün olacak. Yine aynı adamlarla oynuyoruz. İşin kötü noktası bu zaten. Eğer çıkıp yeniden girsem aslında olabilir ama defans oyunuymuş bir de. Ee, Bastion'da mı oynasam ki? McCree var. Reaper. Reaper'la oynayacağım ya. Diğer el Reaper'ın tadını böyle alamadım doğru düzgün. Bu el kesinlikle alacağım. Millet de aşağıda yıldız çıkmış la. Bunlar neymiş? Bunu bilmiyorum bak. Yorumlarda belirtin. Yıldızın anlamını so- söyleyen e, olursa sevinirim. Ben de bakarım da Google'dan şimdi üşeniyorum. Videoda söylemiş olayım. Alta işte yorum yazmış olursunuz. Hadi Reaper, hadi Reaper. Evet, ilerliyoruz. Şimdi hadi bakalım. İnşallah düzgün olur. Şöyle biraz uçalım.
I grow tired of waiting.
Burada ışınlansam daha iyi yol kat edermişim ha. Buradan da birazcık şöyle uçalım.
Doesn't feel right coming back here.
En güzel şurada uçmasını beğeniyorum zaten. Tık. Var ya, şu alta makine kuracaksın. Zenyatta'yla da birkaç tane böyle şey donanım buralara. Efsane ya. Bakayım Zenyatta'yı seçmişler. Ay Zenyatta diyorum ya. Symmetra, Symmetra.
Şu altta saklansam beni bulurlar mı ki lan? Ana gizleniyorum la.
This is where I picked up the
Ama çok da gizlenmeyek değil mi? Güzelmiş lan, bir deneyeyim bakayım, gizleneyim. Eğer tutarsa gençler size taktik vereceğim. Vallahi çok güzel ha. Şu alttan tıkır tıkır çıkacaklar bak şimdi. Ben şöyle sola doğru bakayım. Radarı nereye attı o? Ulan çok hızlı kaçtı, yakalayamadım. Ama seni yakalardım. Onu da yakalayamadık, iyi mi? Ha, kaç. Bak bak bak, birbirimizi kovalıyoruz. İçeri kaçmadan yakalarız. Kaç moruk. <laughs> Öleceğiz. Maymunla da kendimi kovalattırayım mı bak. üç. üç saniye ya. üç saniye ya. Işınlanacaktım var ya, efsane kaçacaktım. <laughs> Ulan var ya, geri dönsem her türlü ölürdüm. Canım çok azdı çünkü. Şuna bak lan, kaçamadık. E'm açıktı ama E'nin ışınlanma süresi var ya, o durmam gerektirecek. O yüzden kötü oluyordu. Symmetra hadi Symmetra, ne yaptın?
Death comes.
Oğlum bizimkiler ne yaptı lan bu el boyunca? Vallahi ben şaşırıyorum ha. Oha, araba buraya kadar gelmiş. İnanamıyorum ya. Şuna bak. Lan tam da şarjör değiştirecek vakti buldum. La oğlum kaç kişi dalıyorsunuz ya? Yemin ediyorum lanet olsun böyle oyunculara ya. Abi siz var ya şu adamlara bir bakın yani, hiç oynamayın daha iyi ya. Zaten iki tane daha yeni alan adam var. Böyle bir şey olamaz ya. Hiç mi silahla oyun oynamadınız hayatınız boyunca? İki şöyle tık tıklarsınız yine onu da mı yapamıyorsunuz yani? Hiçbir şey demiyorum ya. Şuna bak, takır takır ölüyorlar ya. Lan Reinhardt sen şeye nasıl öldün? Gerçi ona ben de çok ölmüştüm de Reaper'a. Abi daha ne yapayım? Vallahi öldüm ya. Şuna bak, arkadan paso suikast düzenlemekten bıktım. Yine geldi o lanet. <laughs> Yapabileceğim en fazla buydu yani. Son dakikalarda. E ile basıp kaçsam aslında kaçamazdım yani. Savaşmaktan başka çaremiz yoktu. Herifin içinde mi Q'yu bassaydım acaba? Nasıl olurdu öyle? Bir dahakine öyle deneyeyim bir. Belki bütün kurşunlar ona isabet ediyordur. İçindeyken filan basarsam artık sıkıntıya düşersem bastığını alabilirim. Ki düşeceğim. Burası efsane olmuş. Adamlara baksana tıkır tıkır ilerlemiş abicim. Bizimki salak mıdır nedir? Dibinden vuramıyor adamı.
Ben şöyle gizli, gizlenme hareketleri, ardından şu healer'larını patlatayım. Gel la seninle biraz kapışalım. Oh shit shit, ufacık bir canla ya. <laughs> Canım yalnız harbi felaketmiş ya, gördüğüm gibi orada. Hadi ben bu kadar adamlarla uğraşıyorum da bizimkiler hiç mi bir tane iki tane öldüremiyor ya? Bir önceki elde bu adamlardan birkaç tanesi vardı zaten. Sinirdim, iyicene sinir olmaya başladım. Burada uçayım la. Allah'ım ışınlandığım yere bir bak. Bastım bastım. Bastım. Bu bölümün adamı bastın ya. Reaper Meeper hikaye. Bizim karakter seçimleri hatalı. O yüzden sıkıntı oluyor. Başka şeyden değil yani. Şuna bak, adamlar nereye kadar geldi. Yokuştalarla tırmandırıyorlar arabayı resmen. <laughs>
Pass into the iris.
Şurada durup daha iyi vururum aslında. Nerede lan alet? İyi, iyi uzaktaymış.
Payload is approaching its destination.
Abi şuna bak ya, kaç kişi var ya, kaç kişi ya. beş kişi aynı anda bana ateş ediyor ya. Bizimkilerden hiç mi bir kişi oradan öldüremez bu kadar adamın içinden ya? Şuna bak abi, Allah aşkına izle. Ulan var ya, efsane ya. Yenildik. Çok kötü yenildik hem de. Son dakika şuna bak. üç nokta küsür. Ve göremiyorum hiç kimseyi. <laughs> Ulan güzel oldu. İlk elden sonra burası gerçekten zevkli oldu. Yenildik, yenildik. iki. Aa, yükseltiyoruz da hayret bir şey. Ulan bu herifin ne ara canı bu kadar fullendi ya?
Biraz şunu durdurun. Ne oldu lan? Bitti mi? Ana yenilmişiz de iki dakikada. Şuna bak, aradan adamlar tıkır tıkır girdi demek ki. Oradakiler de ölünce tabii cortladık. <laughs> Kötü oldu bu.
Play of the game.
Bizde bir tane Reinhardt olması lazımdı. Alta inip adamların altından, yani beni koruyacaktı. Ben de onlara takır takır vuracaktım. Neyse.
It's
Baksana adam kurtarmış resmen bizi. Vallahi billahi adam kurtarmış. Onu da öldürdü son dakika. Veriyorum lan puanı, helal olsun. Bizim adamlarda iki tane ezik vardı. Onlardan dolayı kötü oldu ya. Bir daha bu adamlarla oynamayacağım. Atlarına bakıyorum özellikle. İki tanesi olsun direkt çıkacağım. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Sağ alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir Overwatch videosunda görüşmek üzere.